Şimdi bilgilendirme maksatlı göre nasihat edelim inşallah lazım. Esfelin, istidraç. Allah Celle Celaluhu bilme. Allah Celle Celaluhu bilme, onun hikmetlerini bilmeyle oluşur. İlmini bileceksin. Allah'ın zatını bilmeye kalkarsan istidraca girersin. Allah muhafaza etsin. Şimdi Allah Celle Celaluhu yarattığı yeryüzündeki insanların çoğu esfeli safilindir. Bunu bütün dinlerde var. Semavi dinlerde esfeli safilin, Müslümanların içinde de var esfeli safilin. İstidraç çok farklı. Şimdi Allah Celle Celaluhu öyle bir yaratmış ki mutmaineyi de yaratmış. Bunun tersi esfelin. Yani yeryüzünde esfelin eğer hakka doğru, yani hakkın adamı olanlar da mutmain diyor Allah. İşte esvelinlerin bazılarını Allah Celle Celaluhu bütün inançların içinde unutma esvelin üzerinedir. Müslümanın da esvelini vardır. Yani Müslümanlar da esvelinden istidraca girenler Allah'la konuştuğunu iddia edebilir. Allah peygamber olduğunu, Mesih olduğunu. Yani bizde Mesih çok azdır. Mehdi çok vardır. Hristiyan alemin esvelinleri de Mesih çoktur. Yahudilerde daha değişik. Tam bilmiyorum, vakıf değilim. Hindularda var, Budistlerde var, Yezidisinde var. Hepsinde illa. Bunun için Allah yaratıyor. Oranın insanlarına mucize gösteriliyor. Yani o inançların içinde sapkınlığın peşinden gitmesi için sapkınların içinden bazılarını seçiyor esvelinlerin içinden Allah istidraca sokuyor. Olağanüstü. Olağanüstü. Yani nasıl mutmainler, veliullahlar olağanüstü bazı şeyleri vardır. Bunun zıttı alem çok, yani çok kalabalık. Yeryüzünde veli çok azdır. Esfelin %90-95 civarında esfelin vardır yeryüzünde. Her dinde vardır bileceğiz. İşte esfelinlerin içinde de ne yapıyor Allah Celle Celaluhu? Neyi yaratıyor? Üstün görünen bir adam peşinden gitmesi lazım. Grup yaratıyor Allah. O yüzden istidraç şimdi FETÖ gibi. Yani Müslüman alemin içinde var. Adnan Oktar gibi. Yani bireysel, hatta sokakta bazı tipler var. Böyle iddia ederler. Bunun da şeyi budur, yani hikmeti ilahisi budur. Esfelin insan Allah Celle Celal'den çok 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 uzaktır. Özel şeytanlarla dolaşır esfelinler. Esfelinleri tutuyor Allah. Bunların peşinden gitmesi gereken lider yaratıyor Allah. Nasıl tam tersinde hidayetli, yalnız hidayetli İslam dininde olur.
Mümin olur. Lavvame ve üzerindekiler için de lider lazım. Nasıl veli mürşid-i kamil yaratıyorsa tam tersinde o halk pazarında da can pazarında da esvelinler için liderler lazım, önderler lazım. O yüzden de Allah Celle Celaluhu bazılarına sahte üstünlük veriyor. Çünkü onlara özel şeytanı müsallat ettiği için şov yapabilir, suda yürüyebilir, havada uçabilir, hiç şaşırmayacaksın. Bu demek değildir, bu adamdır. Böyle bileceksin. Neden, niçin yarattığını bilirsen acaba vesveselere girmezsin. Yani çünkü bak demin o neydi, oradaki gösterilen şey neydi? İmtihan ediyorlar. Bu filmler oluyor ya bazen böyle mucizeli adam, böyle üstün adam gibi gösteriyor. Bunların hepsinin tezgahın sebebi budur. Talep var. Esfeline düşen insanlar kendilerine öyle bir rehber ararlar ki üstün olduklarını zaten iddia ettikleri için dost doğru yolda olduklarını iddia etme. Bunu şimdi Allah sağlamlaştırması lazım. Ne yaratıyormuş? Önder yaratıyor. O önderi ne yapması lazım? Bazı mucize gibi gözüken ama şeytanisini yaratıyor. Bu tiplerinde müşterileri hazır bekliyor. Nasıl şimdi FETÖ diyelim. Yani şimdi onu anlatıyoruz yani en güzel anlaşılış gibi Müslüman eserinden bahsediyoruz. Hristiyan alemine git, Mesih'im diyen çok var. İsa'yım diyen kaynıyor. Yahudilere git, gene cins cins bir şeyler var. Bunu bilelim. Müslüman aleminde bak ne yapıyor adam? Adamın peşine gidiyor. Adamı öyle bir uluviyetli görüyor ki kendini uluviyetli yaptığı için esfelinler zaten kendilerince esfelin insanlar ben Allah'ın adamıyım diyor. Ama Yahudi başka bir şekilde söylüyor. Hristiyan başka bir şekilde. Yani inancımda ben çok sağlamım, çok kesin modelim. İşte ne oluyor? Başındaki önder örneğin öyle bir yüceltiyor ki önder ne yapıyor? Diyelim ki siz arkamdan gelin cennetliksiniz. Buna rahat inanabiliyor. Ama bu taraftaki işte Müslüman olup da müminleşenler farklı. Müminleşenlerdeki veliullah'ın kerameti çok az gözükür. Çok nadir gözükür. Çünkü neden? Kur'an ve sünneti bilenler bilir ki zerre kadar şeriattan sapan bir insan sapıktır. Zerre kadar şeriattan. Şimdi bu öteki tarafa dön, ne düzgün namazları var, ne sünnet-i seniyeleri var, ne kitap Kur'an bilgisi var. Yani bir medrese eğitimleri bilen yok. Hoca moca olabilir ama böyle sağlam bir altyapıları yok. Yani içinde olanlar da olabilir. Ama onlar ehl-i sünnet ve cemaatten çıkmıştır. O yüzden yani esfeline giren insanların içinden Allah devamlı ne yaratacak? İstidraçlı yaratacak. Yani bunlar da genelde makam olarak en çok Mehdi ve Mesih geçerlidir. Çok kalitelidir onlar için. Yani Mehdileştiriyorlar, Mesihleştiriyor. Kainatın imamı diyor adam.
Kainatın imamı söylediği lafı bilen uyanamıyor ahmak. Ama işte dediğimiz gibi biz böyle bileceğiz, uyanık olacağız. Cahil kalırsa kandırırlar bizi. Bir film bir dizide şey yaparsın, karşı tarafı görürsün. Sen bu sefer burayı savunursun, onun tarafına geçersin. Allah muhafaza etsin. Şöyle filmleri yapıyorlar. Yarın bir gün daha böyle az çıktığı zaman, şov yaptığı zaman onun tezgahı bu. O da böyle çıkacak. Ben evliyayım, ben bilmem neyim, peygamberim derken ilahım diyecek. Şov yapacak. Çünkü neden? Allah zaten böyle yaratıyor. Şeytanı özel gönderiyor. Adam ona inanmazsa ona inanıyor bu adam. İstidraçta da inanıyor. İnanması için ne lazım? Ses duyması lazım. Yine hani vahiy alıyorum gibilerinden, Allah'ı işitiyorum gibilerinden. Şeytana da bu yetkiyi vermiş Yüce Allah. O inanıyor ona. Onu düzeltemezsin. Kalpleri mühürlü. Esfelinleri kalpleri mühürlüye çok yakındır. Azdığı zaman kalpleri mühürlenip de istidraçta oluyorlar. Esfelin acayiptir. Evet, dünyanın %90'ı esfelindir. Öyle bakmak lazım. Çok dikkat etmek lazım. Uyanık olmazsa insan cahil kalırsa olmaz. Uyanık olmak lazım.